Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugünkü videomuzun konusu paket taksi. Paket taksi ile ilgili bundan önceki yapmış olduğum videolarda detaylarını falan anlatmıştım. Birkaç tane videosunu yaptım. Çalışma şartlarını falan e, sizlere söyledim. Sağ olsun paket taksinin sahibi, kurucu ortaklarından Raşit Emir Süer abimiz de birçok arkadaşımıza bu konuda destek oldu. Hala destek olmaya devam ediyor. Aynı zamanda paket taksi Operasyon Müdürü Mehmet kardeşimize de, benden küçük olduğun için Mehmet, Mehmet kardeşimiz diyorum. Mehmet kardeşimize de çok teşekkür ederim. Ee, sahada e, paket takside faaliyet göstermek isteyen arkadaşlarımıza gerçekten güzel kontenjanlar açtılar. Bundan iki canlı yayın önce sizler arkadaşlar e, müjdem var, bir firma e, kapılarını, kontenjanlarını açtı diye duyuru yapmıştım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, şu an için kuryelik mesleğine o kadar rağbet var ki, artı şu an boşta olan o kadar motorlu kurye arkadaşımız var ki iş bulmakta gerçekten zorluk çekiyorlar. Bu süreç içinde çoğu firma da kontenjanlarını kapatmış durumda. Bu sadece A B firması değil. Şu an için e, İstanbul'da veyahut da daha, daha başka illerde faaliyet gösteren bütün firmalar kontenjanları dolmuş durumda. Çünkü e, o firmalarda sahada faaliyet gösteren arkadaşlarımız da kazansın diye artık kontenjanlarını yavaş yavaş e, açmaya başladılar. Bu süre içinde benim YouTube kanalıma da birçok arkadaşımız yazılar yazmışlar. İşsiz, şirketini açmış, şahıs şirketi olan, motosikleti olan, elli C C'lik motosikleti olan birçok arkadaşımız var. İş bulmakta sıkıntı çekiyorlar. Bu olayda arkadaşlar paket taksi, Raşit Emir Süer abimiz ve operasyon müdürümüz Mehmet kardeşimiz sağ olsun bizlere destek oldu. Bana bugün bir liste attı. E, paket taksinin bir sezonluk e, çalışma olayı geldi arkadaşlar. Yani dört ay boyunca, üç dört ay boyunca bu sayacağım e, illerde paket taksi benim referansımla giden arkadaşlarımıza, kardeşlerimize destek olacaklar. Bu üç dört ay zaman zarfı içinde de arkadaşlar e, eminim ki birçok e, motosikletli kurye arkadaşımıza ilaç gibi gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü üç dört ayda minimum, e, maksimum diyelim hadi, maksimum on bin T L kazansanız, dört ay çalışsanız kırk bin T L para eder. Giderlerinizi falan düştüğünüz zaman, kaba hesapla yapıyorum yani, e, otuz bin, otuz beş bin T L elinizde bile kalsa bunlar, e, bu miktarlar sizleri gerçekten bir nebze olsun borçlarınızı, harçlarınızı, kredilerinizi, ev kiranızı, motor taksitlerinizi ödemenize e, olanak sağlayacaktır. Hiç lafı uzatmıyorum arkadaşlar. Sayacağım bölgeleri lütfen e, arkadaşlarımız çok iyi dinlesin. Bu bölgelerde sezonluk arkadaşlar, yani üç dört ay, maksimum dört ay boyunca çalışabileceğiniz sezonluk bir e, olay olacak. Bu sezonluk olayda da e, maaşları biraz daha farklı olacak sezonluk çalışacakları için arkadaşlarımız.
Bu olaylarda arkadaşlar ben illeri sayayım yavaş yavaş. Bodrum Türkbükü, Bodrum Ortakent, Bodrum Torba, Muğla Dalaman, Datça, Muğla Menteşe, Muğla Milas, Adapazarı Sapanca, e, Tekirdağ Süleymanpaşa, Şarköy Tekirdağ, İzmir Menderes, İzmir e, Seferihisar, İzmir Karaburun, e, Mordoğan, İzmir Dikili, Edirne Keşan, Balıkesir Erdek, Balıkesir Akçay, Balıkesir Altınok, Balıkesir Burhaniye, Balıkesir Bandırma. Herhalde zaten şeyi de saymıştım. Ee, Tekirdağ Süleymanpaşa, Tekirdağ Şarköy, Adapazarı Sapanca e, ve Balıkesir noktalarına sezonluk arkadaşlarımızı, yani benim referansımla giden arkadaşlarımızı sisteme e, dahil edecekler. paket taxi nokta com e, adresinden başvurularınızı yapabilirsiniz. E, bu saymış olduğum bölgelerdeki paket taksi ofislerini bilen arkadaşlarımız da varsa ofislere giderek beni referans vererek Mustafa Kaya abi referansıyla geldik. Mehmet, operasyon müdürümüz Mehmet Bey'in haberi bilgisi varmış diye söylerseniz de, bunu da not düşürürseniz de bu saymış olduğum bölgelerde e, işsiz olan, motosikleti olan, e, borçları, harçları, sıkıntıları olan arkadaşlarımıza sağ olsun Raşit abimiz ve Mehmet abimiz, e, Mehmet kardeşimiz böyle bir imkan sundu. üç ay dört ay boyunca ben bu arkadaşları sistemimizde e, yardımcı olurum, dahil ederim dediler. üç dört ay sonradan da arkadaşlar inşallah hani böyle belki o, oralarda biraz daha uzar bu olaylar, daha uzun çalışırsınız ama hiç olmazsa bu üç dört aylık zaman zarfı içinde de e, boşta kalmamış olursunuz. E, ihtiyaçlarınızı karşılamış olursunuz. Belki de bu üç dört ay zaman zarfı içinde de e, kendinize iş e, arama imkanı doğar. Arkadaşlar bu olaylarda e, saymış olduğum sezonluk yerlerde elli cc motosikletler ve e, vitesli motosikletlerle çalışabiliyorsunuz. Peki bu şartlar ne arkadaşlar? Yine burada da arkadaşlar kendi işinizin patronu olarak, yani e, şahıs şirketinizi açıyorsunuz. Esnaf kurye modeli olarak şahıs şirketinizi açıyorsunuz. Şahıs şirketinizi açtıktan sonra K D V dahil kazancınız arkadaşlar dokuz bin iki yüz T L. Bu saymış olduğum bölgelerde sezonluk çalışacak, çalışacak arkadaşların e, net K D V dahil e, dokuz bin iki yüz T L ücretle e, operasyon müdürümüz Mehmet Bey'in vermiş olduğu bilgiyle dokuz bin iki yüz T L e, kazanç elde edeceksiniz. E, aynı zamanda sevgili dostlar Maltepe, Tuzla ve Pendik bölgelerinde de e, paket taksi bünyesinde faaliyet gösterecek arkadaşlarımız e, aranıyorlar. Bu olaylar biliyorsunuz arkadaşlar Ee, yanlış anlaşılmasın kimse, sağ olsun bizler rica ettik. Ee, onlar da bizi kırmadılar. Elinden geldiği kadar bundan önce paket taksi ile ilgili yapmış olduğum videolarda da Raşit abimizi ziyaret etmiştik. Ee, kendisiyle bir sohbetimiz falan olmadı. Ee, hani kameralar karşısında bir sohbet falan yapmadık. Güzel çayımızı kahvemizi içtik, e, sohbet ettik ama inşallah yakın zamanda da kendisine bir sohbet e, videosu çekme olanağı duyar. Sağ olsun bizlere böyle, bizler derken işte motorlu kurye kardeşlerimize e, böyle bir imkan sundular. Bu imkanı değerlendirmek isteyen arkadaşlarım varsa paket taksi nokta com adresinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Aynı zamanda e, İstanbul içinde Maltepe, Tuzla ve Pendik bölgelerinde dokuz saat çalışma şartlarıyla faaliyet göstermek isteyen arkadaşlarım da direkt kendi e, Ümraniye'deki ofislerine giderek e, benim referansımla hemen anında faaliyete başlayabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Biliyorsunuz ben elimden geldiği kadar sizlere faydalı bilgiler e, sunmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar da sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar Instagram'daki sorularınız aşırı derecede fazla gelmeye başladı. Hem aynı soruları YouTube'dan, aynı soruları Instagram'dan, aynı soruları da mailden atmaya çalışıyorsunuz. Sizden ricam, ben e, kanalımı takip eden hiçbir arkadaşımın hakkına girmek istemiyorum. Biliyorum hepinizin sorunları var, hepinizin ihtiyaçları var. Hepiniz çalışmak istiyorsunuz, hepiniz ailenizi geçindirmek istiyorsunuz. Ben bu kanalı açmamdaki en büyük sebep sizlere destek olmak, vesile olmak. Ama sizden ricam var. Lütfen aklınızdaki soruları YouTube kanalımda en son atmış olduğum videonun veyahut da ondan bir, bir altındaki videonun altından sorun ki sizlere anında dönüş yapabileyim. Hem o soruları oradan, hem o soruları Instagram'dan, hem o soruları mailden sorduğunuz zaman e, çoğu gerçekten arkadaşıma dönemiyorum. Ama YouTube'dan yazmış olduğunuz e, videoların altına yapmış olduğunuz yorumlara anında dönebiliyorum. Bu yüzden arkadaşlar lütfen yorumlarınızı yapmış olduğum videonun e, en son videonun en altına yazarsanız ben de elimden geldiği kadar sizlere hızlı bir şekilde dönmeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. E, Raşit abimize, paket taksi yönet, e, kurucularından e, Raşit Emir Süer abimize, Mehmet kardeşimize, operasyon bölge müdürü Mehmet kardeşimize de sonsuz teşekkürler ediyorum. Ee, sahada faaliyet göstermek isteyen birçok arkadaşıma böyle bir imkan sundukları için, geçici de olsa arkadaşlar ee, bu İstanbul dışında saymış olduğum e, illerde geçici de olsa dört ay e, az bir zaman değil arkadaşlar. dört ay boyunca kendinizi baya baya bir doğrultursunuz. Aynı zamanda ayrı bir video yapmak istemiyorum. Şahıs şirketi olaylarında esnaf kurye modelinde çalışan bütün arkadaşlarımıza şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şahıs şirketlerinizi açtıktan sonra arkadaşlar, diyelim bir firmada üç ay, beş ay, altı ay çalıştınız. altı ay sonra muhasebenizi, muhasebecinize e, talimat vererek şahıs şirketinizi kapattırabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini e, aynı zamanda böyle ayrıca bir e, vermek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin. Bol kazançlar diliyorum sevgili dostlar.